Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok büyük bir Robux çekilişi daha karşınızdayım. Arkadaşlar 17.000 Robux çekilişi yapıyorum. Evet, herkes kazanacak bu videoda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen ay 10.000 Robux çekilişi yapmıştım. Bugün de 17.000 Robux çekilişi. Aslında 20.000 yapacaktım. Ama 3K'sını <laughs> kendime attım. Size de 17K'sını hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, şöyle YouTube kanalımıza gelelim. Bir saniye. Gördünüz arkadaşlar, bu kanala abone olmanız gerekiyor. Abone olup bu videonun altına çok güzel olmuş ya da bunun gibi güzel yorumlar yazıp Roblox adınızı yazmanız artı Morgan grubuma gelmeniz gerekiyor. Ben zaten bulamayanlar için de sabitlenmiş yorumlar kısmına linkini koyarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok büyük bir çekiliş. Türkiye'deki en büyük çekiliş kanallarından biri benim arkadaşlar. Ama siz bunu sadece benim kanalıma abone olmanız yetiyor bana arkadaşlar. Bu kanalın tekrar söylüyorum şartları. Bu videonun altına güzel bir yorum yazmanız, kanala abone olup video like atıp Morgan grubuna gelmeniz gerekiyor. Güzel yorumun yanına linkinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa atamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Grubuma gelmeyi kesinlikle unutmayın. Ve adınızı yazmayı çünkü ikisini yazıp atamazsanız Robux'unuzu atamam. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.